Bismillahirrahmanirrahim. Saygıdeğer protokol, aziz bacılar, aziz kardeşler, hoş gelipsiz, sefalar getiripsiz. Hamdolsun salonumuz kalabalıktı. Belki biraz yer bulmakta zorlanırsınız. Kusurumuzu affeyleyin. Özür dileriz sizden. Ama inanın gönlümüz büyüktü. İnşallah hepimizin de yeri olur bu salonda. Bugünkü gün özel bir gündü. İstedik bu kalabalığı göstererek bütün dünyaya. Bugün Kerkük'ten Ve davet olan kardeşlerimiz bugün burada bir özellikleri var. Onun için davet ettik özlerini. O da deprem için, Türkiye'deki olan deprem için bağışta bulunan müesseselerimiz, kardeşlerimiz, bacılarımızı bugün burada davet ettik. Yağışta, yazda şiddetli bir yağmur var, yağış var. Herkes etkilendi bu yağmurdan, bu yağıştan gelince. Bu zurufta, bu dönemde bu gibi olaylar yaşanırken burada Şubat ayında deprem olanda aynen bu günlere benzer durum vardı Türkiye'de. Kar fırtınası vardı, soğuk idi. kırk saniye içinde beş yüz elli kilometre mesafesinde binlerce evler yıkıldı. Binlerce insanlar, düşünün bu yağış ortamını, evsiz, yurtsuz dışarıda kaldılar. Allah Subhanahu ve Teala'nın iradesi bir şeye diyerse kun feyekun, o iradenin üstüne hiçbir irade yoktur. Onun için Allah'ın nimetlerini düşünmek, bilmek çok önemlidir insan hali için. Bazen bir dalda aktarsan, özü ailevi o daldanın altında sığdırasan. Bu daldanı bir anladım size bir hikayeyden. Sene iki bin on dört Daesh saldırısı oldu bitsiz. Musul'da, Tikrit'te, Kerkük'ün güneybatısında, Ambar'da. O zamanda da çok göçmenler mecbur kaldılar çıksınlar evlerinden, gelsinler bir yer aktarmaya. Bizim Yayçı, çünkü Havice'ye taraf ilk ilçemizdi. Hükümetin kontrolünde de hamdolsun o düşmedi Daesh'in eline. Onun için göçmenler Yayçı'dan girirdiler Kerkük'e. Orada bir kardeşimiz var. Reis Meclis Nahiyet Yayçı kardeşimiz Salah Farhan, belki bu salondadı da. Ben de onda reis meclis idim, geldi bana bir ilginç bir hikaye anlattı.
Dedi meclisteyim, bir göçmen Musul halkı kapımı çaldı, izin aldı, haraslardan girdi yanıma. Dedi, gelmişem senden bir şey dilenmeye. Dir ben de dedim adam muhterem bir adam, yaşlı başlı. Dedim affedersen, buyurun hizmetudeyim. Dedi ben param var, uşaqların da altını da var. E dedim ne dilenmeye gelipsen? Diri dedi ben ene cay eşhad minnek zıl. Kölce dilenmeye gelmişim. Hüzeyran ayıydı, sıcaktı. Uşaqlarım yazda kalıp bir heykel taptık, səqfi yoktu. Gölgesi yoktu. Sadece gelmişim kölce dilenmeye. Bakın arkadaşlar, o insanlar kırk saniye içinde bu beş yüz elli kilometre evsiz, yurtsuz, kölgesiz kaldılar. Onun için insan her zaman nimetlerini unutmasın ve onu da sizden teşekkür etmek isterim. O verdikleriniz bağış, inanın, ister para bağışı olan, ister bataniye veren, ister çadır veren, ister uşaqlar ki malzeme veren amanetiyle Irak Türkmen Cebhesi yetiştirdi ve belki yüzlerce, binlerce insanlar için verdiğimiz bağış o kölgeni oldu. O kölgeni oluşturdu. Allah sizden razı olsun. Ev, kölge çok önemlidir. Bu hadiseni dedim, hatırladım ne kadar insanlar muhtaç idi ve ne kadar yardımımızın katkısı oldu. Biz Irak Türkmen Cebhesi ve sivil toplum bir kampanya düzenledik bütün olduğumuz yerlerde ve oradan da bağış topladık. O bağışların bir kısmı birisi aynıydı, mavaddiydi, bir kısmı da para bağışıydı. Zekat veren var idi, sadaka veren vardı, cevlinden kopan verdiğini vardı. Çok insanlarımız vardı, bağışta bulundular. Allah hepsinden razı olsun. Bizim de kardeşlerimiz Irak Türkmen Cebhesi'nde sağ olsunlar, gönüllü bir şekilde çalıştılar. Malzemeleri topladılar. Malzemeleri kolileştirdiler. Ondan sonra tırlara koydular ve sevkiyete başladık deprem bölgesine. İnanın kolay bir iş değildi. Tır bulmak, Tırı doldurmak, yola çıkmak, Kuzey Irak'tan izin almak, Türkiye sınırlarına geçirtmek, ondan sonra orada gidip AFAD'a vermek, teslim etmek. Her tırın bir hikayesi var. Bir tır çıxır, əşyaları hardadır, ce izin al, ce bunları, hapsini ayarla, hatta insanlara yetişinceye kadar bütün bu işleri kardeşlerimiz gönüllü olarak Irak Türkmen Cephesi'nde yaptılar ve bu da boynumuzun borcudur. Yaptık ve yapmaya devam ederiz. Sadece biz dəyicilik, çok müesseseler de var. Bu işimizi, şeffaf işimizi gördükten sonra bize güvendiler, tırlarını bize teslim ettiler. En sonunda Vakf-ı Sünni'nin sekiz ila on tırını AFAD vasıtasıyla deprem bölgesine yetiştirdiler. Bu işte bizimle çok gönüllü insanlarımız vardı. İster cephe içinde, ister cephenin yatsında. Yani mesela sen geldi o bağışı verdi, ondan sonra o bağış nece yetişecek? Onu bir kardeşimiz birinci günden bu güne kadar tırlarını, şerikasını seferber etti. Kardeşimiz Ömer Köprülü bedava bugün bir tek kuruş almadan ne bizden ne Vakf-ı Sünni'den bütün bağışlarımızı o kardeşimiz yetiştirdi. Biz tabi dedik bir gözümüzden de görək, gidək baxaq yer üzerinde görmek necədir? Acaba bu deprem niye bir insanlara, ne yıkıb orada? Irak Türkmen Cephesinden bir ekip olduk. Gittik önceden Gaziantep'e. Gaziantep'in iki ilçesi var, çok zarar görmüştü. Nurdağı ve İslahiye. Ondan sonra gittik Kahramanmaraş'a. Ondan sonra bir ayrı kardeşlerimiz de var, gittiler, Hatay'a da yetiştiler. Evvela arkadaşlar, manzara televizyonda hepimiz izledik, gördük ama yer üzerinde görende çok farklıdır. Çok çok farklıdır. Kocaman binalar kırk saniye içinde yerden bir oldu, ev, eşya, yorulduğu, belki en sevdiği insanlar bir de baksan yer altında kaldı. Kahramanmaraş'ta bir küçük semte gittik, dediler sadece bu semtten sekiz yüz cenaze çıkarttık. Belki bir kilometre murabba çıkmaz. sekiz yüz cenaze dediler, bes buradan çıktı. Ama orada da o kadar ka- güzel karşıladılar bizi. Dediler inanın, oradaki olan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz dediler o kadar memnunuz sizden. Yardımlardan daha fazla olmağımız bizimle, bizi hatırlamağımız, bu bakışımız bizim için büyük bir maneviyat.
Kahramanmaraş'a gittik bir okula. Bir okula gittik, okul yıkılmayıp, okulun saflarını boşaldılar. İçinde her okulun bir sınıfında bir aile yerleştirdiler. Aile aile herkes bir sınıfta kaldı. Tabi deprem oldu, ne su kalır, ne yemek kalır, ne ekmek kalır, ne bir dükkan kalır. Para da var ise bir yer yoktu gidesen eşya alasan. Para var ama bir yer var hatta gidesen yemek içmek alasan. Ben Antep'te Irak konsolunu ziyaret ettim çünkü onlar da sağ olsunlar yoruldular. Çünkü Irak hükümetinin de büyük katkısı vardı. Hem Suriye depremi için hem Türkiye depremi için. Konsul anlattı bana. Dedi Antep'teyim, konsulam, Irak konsulu Antep'te. Kardeşimiz Hasan Suvadi. Dedi Bağdat bana telefon çaldı. Dışişleri Bakanlığından dediler bana sor Antep'in neye ihtiyacı var? Gönderek özleri için acil uçaktan. Bir ben de valini aradım. Antep valisini. Birinci günde hele depremin. Sonra özünden neye ihtiyacımız var? Dedi şaşırdım adam deyir. Dir dedi bana düzzulna bes khubuz. Khubuz ma adını. Antep bir sınai bölge. Türkiye üzerine dördüncü sınai bölgedir. Düşünün ilk yardıma ihtiyacı oldu ekmek. Ekmekleri yok idi ilk gün depremin. Onun için deyirəm bağışımız, katkımız ne kadar önemliydi, ne kadar faydalıydı. Bu insanlara ne kadar katkıda bulundu. Biz oraya gittik bir okula dedim. Okulda baktım insanlara yemek verirler, aş verirler. Herkes Kerkükçülerden Altın Köprü'den memnun oldu. Biz de şaşırttık. Sorduk neydi mesela? Dediler sağ olsun Altın Köprü Derneği ve kardeşimiz Yavuz Mizhir Ağa birinci gün deprem oldu, ikinci gün geldi burada bir matbah kurdu. Bu okulda kim kalırsa hem sabah yemeği hem akşam yemeği pişirmeği, almağı, vermeği, dağıtmağı hepsi bedava. Köprülü kardeşlerimiz bunu yapırlar. Yavuz'a da telefon açtım, o zaman yok idi orada. O gün köprüde görüştüm özüden. Yahu dedim biz de yardımcı olak sana. Bizden de bağış kabul ele dedi, bu mutfak benim üzerimedir. Ve bu güne kadar o mutfakın yemeği devam edir. Bu güne kadar. Sırağı gün yanındaydım. Gitmiştim baş sağlığa, atası geçirmişti. Dedim Yavuz mutfağı devam edir. Dedi hamdü şükür olsun bu güne kadar devam edir. İşte biz büyük. Kerkük budur, Türkmenler budur, Kerkük halkı budur.
Iraklılar budur. Her zaman yardıma koşup ve yardım eli uzadan toplumuk. Bugün Ramazan'da da hamdolsun. Görürəm, ister televizyonda, ister Facebook'larda, ister arkadaşlardan oturanda. Hiçbir zaman muhtaç ailelerimizi yoksul bırakmamışıq ve inşallah bırakmarıq. Boynumuzun borcudur. Konuşmamı bir şeyden bitirmek isterim. Evvela bazı arkadaşların olabilir adını demedim. Ki kardeşimizin adını zikrettim. Ama inanın adları saysam bir yarım saat menden ağlı, ister Irak içinde, ister Kuzey Irak'ta, ister Türkiye'de. Ama ki kardeşim ben sadece örnek getirdim. Ama bugün cebhe adına, Türkmen milleti adına, Iraklılar adına bütün bağışta bulunanlardan Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim. Bu bir. İkincisi demek istediğim, bizde bir atasözü var. Buna çok dikkat edin. O atasözümüz deyir, eken biçer. Her eken biçer. Düşünmeyin bu sadakavuz illa ki ekmekti, bunu biçersiz. Allah Subhanahu ve Teala bunu öcüze getirir. Bundan yakininiz olsun, bundan emin olun. Çünkü bakın, Türkiye ister devlet olarak, ister millet olarak insani yönde çok ülkelere, çok toplumlara yardım eli uzattı. Orada gidende dediler, burada yüz yetmiş devletten kurtarma ekibi gelmişti. Hapsine de vaktinde katkıda bulunmuştu. yüz yetmiş devletten. Bize de emekleri çok idi. Unutmayın. Kerkük'te bir patlama olurdu. Emirli'de bir patlama olurdu. Duz'da bir patlama olurdu. Teze'de bir patlama olurdu. Allah o günleri tekrardan bize göstermesin. Tayara inerdi, yaralılarımız koyardık, giderdik orada tedavi ettirirdik özlerini. İyi ederdiler bizim için, hastalarımızı döndürürdüler. Burs veripler, talebelerimiz orada okuyup. Her zaman hastalarımız için ürəklerini açıplar. Əşdilər, biçirlər, siz de əşdiniz, inşallah ihtiyaçta da ki xeyirdə biçəsiz. Allah'ın izniyle. Allah hepinizden razı olsun. Tekrardan özür dilerim, belki yer pay etmeyebilir hepimize ama cevlimiz çok genişti. Hepimiz için yeri var. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun.
Sayın Genel Başkanım, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Değerli huzur, şimdi de Ramazan akşamı programımız Irak Türkmen Kur'an ve İlahiler Okuyucular Derneği ekibi tarafından iftar vaktine kadar Mevlid-i Şerif okutulacak. İyi dinlemeler diliyoruz.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Erim erenler bağına, İslam beyrağına, erim erenler bağına, salam İslam beyrağına. Ah ölmeden bir düşeydim Medine'nin toprağına. Ah ölmeden bir düşeydim Medine'nin toprağına. Medine'de can Muhammed, sahibi Kur'an Muhammed. Medine'de can Muhammed, sahibi Kur'an Muhammed. Yer üstüne ayak basan en dürüst insan Muhammed. Yer üstüne ayak basan en dürüst insan Muhammed. Bizim gibi çoklar bekler, aşkından yanar yürekler. Bizim gibi çoklar bekler, aşkından yanar yürekler. Tut Allah'ın sen yolunu, boşa gitmesin emekler. Tut Allah'ın sen yolunu, boşa gitmesin emekler. Erim erenler bağına, salam İslam beyrağına.
Ölmeden bir düşeydim Medine'nin toprağına. Ölmeden bir düşeydim Medine'nin toprağına. Bir aydı, altmış günümüz bir aydı. Gözüm ağan cebhemizin şiarı, altı yıldız bir aydın. Aman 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 aman, dehalet şefaat ya Resulallah. Mazdar Muhammed ruhuna verin salavat, Allah verin salavat, Allah salavatı sesen verin, odur halavat, odur halavat. Mazdar Muhammed ruhuna ver salavatı, Allah ver salavatı. Muhammed'in sayasıyla görürük cennet inşallah, görürük cenneti. Aman Allah, Mazdar Muhammed ruhuna ver salavat, Allah ver salavat. Salavatı sesen verin, odur halavat, odur halavat. Mazdar Muhammed seven salavat versin, Allah salavat versin. Biz o günde temah var, yüzünü görsün, cenneti görsün.
Ramazan'da salavat ver her anda. Ramazan Ramazan'ın orucu ferz oluptu Kur'an'da. Taha benim Habibim,
Ben hasta o tabibim, Taha benim Habibim. Ben hasta o tabibim.
Kevser'den
Bir yudum su keşke olsun nasibim. Kevser'den bir yudum su keşke olsun nasibim.
Ay Taha benim sultanım, ah Taha benim baş tacım, şefaati amacım, Taha benim baş tacım, şefaati amacım, halal haram ölçümdü Kur'an sünnet inacım, halal haram ölçümdü Kur'an sünnet inacım.
Taha benim Habibim, ben hasta o tabibim. Kevser'den bir yudum su keşke olsun nasibim. Kevser'den bir yudum su keşke olsun nasibim.
Ay Taha Taha yar var Allah'a, Taha Allah'a yar var, yanında çok kaderim var. Taha Allah'a yar var, yanında çok kadrim var, şefaati ve nail, belki de olur envar, şefaati ve nail, belki de olur envar.
Taha benim Habibim, ben hasta o tabibim. Kevser'den bir yudum su keşke olsun nasibim. Kevser'den bir yudum su keşke Nasibim.